Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Çalışma Odama hoş geldiniz. Bugün TYT'ye yakından bakacağız. Bu videoda neler olacak? Öncelikle TYT'nin mantığını anlayacağız. En önemlisidir. Ondan sonra vur geç diyeceğim. Güzel bir taktiktir. Sınavda size pratik sağlayacak. Aklınızı okuyacağım. Biliyorum aklınızda bazı olumsuz durumlar var. Onları halledeceğiz. Kendini kötü hissetme diyeceğim. Biliyorum biraz kendini kötü hissediyorsun TYT konusunda. Çılgın pratik yapacağız. Yıkılmak yok diyeceğiz. Makine gibi olacağız. Size sonuç garantisi vereceğim. Lütfen bu videodakileri güzelce öğrenin, uygulayın. Sonuç alacaksınız. Birçok kişi de uyguladım. Videonun sonunda ne kazanacaksınız? TYT önyargın kalkacak. Netleriniz artacak. Biliyorum çalışıp çalışıp netleriniz yerinde sayıyor. Bunu ortadan kaldıracağız. TYT'nin ana mantığını anlamış olacaksın. Hacı konuşuyorsun da senin bu konuda bilgin var mı dersen, daha önce derece yapmış bir arkadaşınız, bir abiniz var. 7 yıllık eğitim ve koçluk tecrübem var. Sizlere söyleyecek bazı şeylerim olduğunu düşünüyorum. İlk olarak TYT'yi bir binaya benzeteceğiz. Temel temel ilerleyeceksiniz. Bina çatıdan yapılmaya başlanmaz. Nasıl başlanır? Temelden birinci kat, ikinci kat olarak inşa edilir. TYT'de böyledir. TYT çorba gibi çalışırsanız sonuç alamazsınız. Örneğin bir bina inşa edeceksiniz. Önce terası yapayım dersen sonuç ne olur? Önce temeli yapmak zorundasın. TYT'nin temelinde iki tane en önemli faktörü vardır. Matematik, rutinler. Rutinler ne demek? Paragraf, problem, geometri. Bu paragrafa, probleme, geometriye her gün yarımşar saat ayırmanı istiyorum. Çok faydası olacak. Netleri toparlıyor. Çoğu soruyu da yaptırır. Örneğin sözel sorusu yapacaksan bile paragrafın sana faydası oluyor. Hocam ben problemleri, geometriyi çözemiyorum. Bunlar çöze çöze öğrenilir. Soru çözümlerine bakarak ilerleyin. Tamam mı? Matematik en önemli temeldir. Özellikle sayısal ve eşit ağırlıkçıysan matematik yoksa çöpsün abi. İstediğin kadar fiziğin iyi olsun. Matematikten biliyorsunuz çok soru çıkıyor. O zaman matematik öncelikli dersiniz olsun. Hocam ne demek istiyorsun? TYT yeni başladığında tüm gücünü neredeyse matematiğe ver. Bu senin netlerin artış sağlayacak. Tamam mı? Matematiği bitirdikten sonra diğer derslere geçebilirsin. Hocam diğer derslere hiç mi çalışmayacağız? Kursla okulla götürebilirsin ama önceliğin bu olsun. Konular bitmiş olsun. Soru bankasına geçmiş ol. Anlatabiliyor muyum? Bunu oturtturduktan sonra üzerine sayısal dersler veya diğer bölümdeyseniz sözel dersleri oturtturabilirsiniz. Bunlar da bittikten sonra bol bol deneme öneriyorum. Yani en son bunlardan sonra artık branş denemeleri ve genel denemeler çözerek TYT'nin binasını oluşturmuş olacaksınız. Lütfen sırayla ilerleyin. Bu şekilde ilerlediğinizde yavaş yavaş netlerin arttığını göreceksiniz. Kendiniz şahit olacaksınız. Ve size söyleyeceğim en önemli şeylerden bir tanesi vur geç. Genelde TYT konuları süründürülüyor abi. Konu süründürülmez. Hocam ne demek süründürmek? Konuyu dinliyor, Soruyu çözemiyor, başka hocaya gidiyor, bir daha dinliyor, soru çözemedim. Bir daha. Böyle yapılmaz arkadaşlar. Konuyu dinleyeceksiniz, bir iki tane test. Çözemediğinde çözümüne bakacaksın. Çözememek konuyu bilmediğin anlamına gelmez. Merak etme. Konu, soru, konu, soru. Hop, matematik bitti. Diğer türlü zaten bu dersler bitmez ki. Tonla dersiniz var. Hepsine sen günlerce vakit ayırıyorsan hangi birini bitireceksin? Ne zaman pratik yapacaksın? AYT gibi buna çalışmayacağız. TYT'nin stili farklıdır. Hızlı bitireceğiz. Turlama tekniğini mutlaka kullanacaksın. Tamam mı? Ne demek turlama tekniği? Daha önce bununla ilgili video yaptım. Yazın çalışma odam turlama tekniği diye karşınıza çıkar. Ama kısaca bahsedeyim. Buradaki amacımız konuların şöyle bir tozunu almak. Konuları bitirdikten sonra soru bankasıyla konuları tekrar edip bol bol soru çözmek. Kenarda soru bankası bitirmek. Mesela biraz önce bahsettim. Matematiği bitirdin. Matematiğin sorusunu çözerken fizik çalışmaya başlayacaksın. Fiziği bir tur bitirdin. Matematik ve fiziğin sorusunu çözerken kimya çalışmaya başlayacaksın. Okuldaki, kurstaki derslere ek olarak. Tabii ki onları tamamen boşta demiyorum. Aklınızı okuyorum. En çok diyeceğiniz şey soru çözemiyorum. Arkadaşlar soruyu ilk başta zaten çözemeyeceksin. Soruyu direkt çözüyorsan bir anormallik vardır. Çözümüne bakacağız. Unutma, çözümlerin senin en büyük dostun. Utanma, kendini kötü hissetme, direkt çözümlere bak. Tamam mı? Buna rağmen hocam ben kendimi rahat hissetmiyorum, suçlu hissediyorum, soruları çözememiş gibi hissediyorum. Unutmayın, kimse ilk denemede bisiklet süremez. Ben soru çözmeyi bisiklet sürmeye benzetiyorum. İlk bisiklete bindiğinde düşünce utanıyor muyuz? Hayır, kalkıp bir daha sürüyordum. Bu da bu şekildedir. Yani bir sorunun çözümünü bilmiyorsan bu soruların çözümü sana rüyanda veya vahiy yoluyla gelmeyecek. Anlatabildim mi? Çözümünü göreceksin ki sen bu soruyla tanışmış olacaksın. Unutmayın, yanlış yapa yapa öğreneceksiniz. Düşmek gayet doğaldır. Böyle bilirsen bir soruyu yapamadığında kötü hissetmek yerine merak duygusunu kullanmayı öğreneceksin. Sorunun çözümünü merak edeceksin. Bu nasıl yapılmış diye merak edeceksin. Bir insan merak ediyorsa o şeyi sevmeye başlar. Bir dersi seviyorsan da sonuç alırsın. TYT'nin özü nedir diye sorsanız bu derim. Çılgın pratik yapmanız lazım. Bu ne demek? Bol bol soru çözüm göreceksiniz ve her boşlukta soru ve çözümler üzerinde duracaksınız. Yani okuldasan teneffüs arasında soru çözeceksin. Evde senin yemek yapılıyor, orada 10 dakika aran var, soru çözeceksin. Her bulduğun yerde soru gör, pratik yap. Ben buna çılgın pratik diyorum. Bunu yapmadan TYT netleriniz artmaz. İşte bir tane kitap bitirdim ben hocam. Olmaz. Bol bol soru, bol bol çözüm. Bunun sonucunda bir bakacaksın netlerin full'e yaklaşmaya başlıyor. Emin olun. Bu şekilde çok öğrencim oldu. Tamam hocam, sorularımızı çözdük. Ondan sonra diyorum ki size yıkılmak yok. Neden böyle söylüyorum? Çünkü TYT'ye çalışacaksın, çalışacaksın, çalışacaksın. Sonuç alamayacaksın abi. Denemeye bir gireceksin, netler kötü. Çalışacaksın, çalışacaksın, çalışacaksın. Yine sonuç yok. Belki netlerin düşmüş olacak. Ondan sonra biraz daha soru çözeceksin, soru çözeceksin. İkinci kitaplar, üçüncü kitaplar bitmeye başlayacak. Netlerin biraz değişecek. İstediğin sonucu alamayacaksın. Ama ondan sonra bir bakıyorsun, bum!
Netler gelmeye başlıyor. Bir bakıyorsun zirvedesin. Netlerin böyle birden 30'un üstüne çıkmaya başlıyor. Şu kırılma noktasını birazcık bekleyin. Genelde şöyle çalışıyorlar insanlar, hemen sonuç almak istiyorlar. TYT böyle bir yer değildir. Pratik olan yerde hemen sonuç alınmaz. Mesela pilot olmak istiyorsun. İşte kitaptan uçak nasıl kullanılır baktın. Her şeyi ezberledin. Hemen uçağı sürebilir misin? Hayır. Bol bol pratik yapıp uzmanlaşman gerekiyor. TYT de tam buna benzer. Yıkılmayacağız. Çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Sonuç olmasa bile çalışacağız. Moralimizi bozmayacağız. Bunları söylüyorum ki bildiğin şeyde moralin bozulmaz. Ondan sonra zirveye çıkacaksın. Yılmadık, pes etmiyoruz. Ondan sonra makine gibi olacağız. Yani duyguları biraz kenara kaldıracağız. Bu süreçte çok duygularla baş etmek zorunda kalacaksın. Özellikle diyeceksin ki ya canım ders çalışmak hiç istemiyor. Zaten netlerim düşük. Ya kazanamazsam? Bak bunları düşünmeyeceksin. Makinenin düşünme şansı var mı? Bilgisayar aç dediğinde açılır. Sen de böyle olacaksın. Oturacaksın. Tek görevin soru ve çözüm görmek ya. Ben konuyu dinledim mi dinledim. Soruyu çözemiyorum, çözüme baktım. Soru, çözüm, soru, çözüm. Bak samimi söylüyorum, sonuç alacaksın. Almama şansın yok. Bu dediklerimi uygula. Bak sonuç garantili demiş. Ya ben bunları bir tarafımdan uydurmuyorum. Bu teknikleri uygulayıp sonuç alamadığım insan olmadı. Kendim sınava çalışırken de bu şekilde. Tamam mı? İlk bölümde matematikte bir yanlışım vardı. Bunları uyguladım bu. Başka yolu var mı? Kısa yolu var mı? Yok. Şu kitabı alayım hemen fullleyeyim. Koçluk alayım hemen fullleyeyim. Böyle bir şey değildir bu. Bir süreçtir. Yüzlerce kez denendi. Bir sürü öğrenci. Bakın benim matematikte -2'den 36 nete gelen öğrencim oldu. Nasıl yaptık? İşte burada anlattığım gibi. TYT'nin mantığını anladık. Çalıştık. Makine gibi olduk. Yılmadık. Sonuç aldık. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın dostlar. Başka problemleriniz varsa inanın aklınıza gelecek çoğu konuda kanalımda video var. Gidip bakabilirsiniz. Kanalıma şöyle bir göz atın. Faydalı içerikler üretiyoruz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.